Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere 2023 yılında en çok satılan fiyat performans laptoplardan biri olan HP Victus 16 inceleyeceğim.
29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now.
Yılbaşından beri aslında bu laptopun ismini çok fazlasıyla duymuştum. Birçok farklı influencer arkadaşlar farklı farklı işte işlemci veyahut da ekran kartındaki bazı modellerini incelemişti sizlere. Gerçekten fiyat performans konusunda özelliklerine göre diğer marka notebooklardan çok daha uygun fiyata satılıyor. Bugün elimdeki bu laptop arkadaşlar ben bizzat kendim için satın aldım. Çok uygun bir yerden, Media Market'ten ben bunu hem de Windows 11 Pro lisanslı olacak şekilde, birazdan size zaten detaylı bir şekilde özelliklerini anlatacağım. 26.000 liraya aldım. Gerçekten çok kaliteli bir laptop olduğunu söylüyorum ve 32.000 liradan da indirime girmişti. Bu konuda çok başarılı. Tabii eskisi kadar HP ismini duymuyor olabilirsiniz. Acaba kalitesine ödün vermiş mi? Bu videoda artısıyla eksisiyle detaylı bir şekilde bu laptopu inceleyeceğiz. Öncelikle gelin laptopu detaylı bir şekilde inceleyelim. Zaten kutudan biliyorsunuz ki zaten bir tane şöyle bakın laptopumuzun kendisi çıkıyor. Bir tane de şöyle bakın laptopumuzun adaptörü çıkıyor. 200 wattlık bir güce sahip arkadaşlar laptop. Tabii ki de daha güçlü olduğu için daha da güçlü bir adaptör gerekiyor. Bunda 200 wattlık hem de şık böyle aşırı derecede kaba bir olmayan böyle slim bir adaptör yapmışlar HP'nin. İki parça halinde geliyor zaten. Şöyle bakın ikiye ayrılıyor. Bu bir güç kablosu. Şöyle gördüğünüz gibi yaklaşık 1 metrelik bir tane bakın güç kablomuz var. Adaptörün kendisi de bu şekilde bakın şöyle katlayabiliyorsunuz. Gerçekten böyle bir power bank gibi. Aynı bakın boyutu direkt tip olarak da powerbanklara çok benziyor gerçekten. Bunun haricinde garanti belgesi, kullanım kılavuzu vesaire çıkıyor arkadaşlar kutudan. Gelelim laptopun teknik özelliklerine. Şöyle detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Victus 16 ismi boşuna konulmamış arkadaşlar. Öncelikle size bunu söyleyeyim. Normalde laptopların standart ekran ölçüsü 15.6 inçtir. Burada HP ekran boyutunu birazcık daha büyütmüş ve bu laptopta 16 inçlik bir ekran konumlandırmış. Kasa diğer laptoplara göre daha büyük mü? Hayır değil. Kasa gene aynı kasa. Yan taraftaki çerçevelerinden sağlardan sollardan kırparak bunu yani sadece paneli büyütmüşler ama kasada herhangi bir büyüklüğe gitmemişler. Yan taraftaki çerçeveleri bayağı incelmiş. Gerçekten çok daha böyle bir premium hava katmış. Eskiden biliyorsunuz yan tarafları üst tarafları böyle kalın kalın çerçeveler koyarlar laptopa. Ve bu da açıkçası benim biraz gözüme çok hoş gelmez. Sadece alt kısmında bir tane bakın Victus logosunu konumlamak için kalın biraz çerçeve yapılmış ama onun haricinde yanları gerçekten çok başarılı. Hemen üst tarafta bir tane de bakın kameramız var. 720p'de video alabiliyor bu kayıt kamerası. Görüşmelerinizi vesaire rahatlıkla yapabiliyorsunuz dahili mikrofonu sayesinde. Bu ekran ise arkadaşlar 1080 yani Full HD 144 Hz IPS bir ekranı var. Bu konuda gerçekten oyuncular için çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Yani laptoplardaki 144 Hz'lik ekran tabii ki de otomatik olarak size oyun keyfinde daha iyi bir deneyim sunabiliyor. Tasarımdan devam edecek olursak laptopun üst kasası, alt kasası ve iç kasası tamamıyla plastikten oluşuyor arkadaşlar. Fiyat performans bazında daha iyi olması için genellikle zaten kasalar plastik olarak tutulur. Tüm numaratik rakamlar var. Klavyesinin dokunmatiği çok güzel. Böyle Çok sessiz değil ama bir tık daha ondan daha sesli bir klavyesi var ama çok hoşuma gitti. Yani tuş kalınlığı ve büyüklüğü de gayet başarılı. Parmaklarınızla rahatlıkla klavyenizi kullanabiliyorsunuz. Numaratik rakamlar da aynı şekilde tamamıyla konumlandırılmış. Touchpad'i bayağı büyük gerçekten. Yani benim daha önceki Lenovo IdeaPad serime göre daha büyük bir touchpad'i konumlandırmış ve sağ sol tekinde ayrı bir şekilde değil, tamamıyla bu dokunmatik panelin içine koymuşlar ve ben touchpad'in tasarımını, dokunmatik hissiyatını çok beğendim. Tasarım kısmından devam edecek olursak şurada bakın bir BO yani Bang & Olufsen hoparlörden bahsedilmiş. Burada arkadaşlar Bang & Olufsen firmasıyla beraber çalışılmış bir müzik deneyimi var. Ben birazdan sizlere zaten müzik deneyiminde de kulaklı yani mikrofonumun sizlere yansıtabildiği kadar müzik performansından da göstermeye çalışacağım. Gelelim kasanın sağ ve sol tarafına. Giriş portlarımızdan bahsedecek olursak en baş tarafta bir tane zaten şarj giriş portumuz var. Onun yanında 1 gigabitlik bir tane Ethernet portumuz var. Yan tarafında bir tane HDMI girişi, bir tane USB 3.0 girişi ve bir tane de Type-C girişi mevcut. Bu Type-C girişinden hem depolama hem de şarj olarak yani bu laptopu şarj edebiliyorsunuz. Yan tarafında bir tane 3.5 mm'lik jack girişi ve benim eski laptopumda olmayıp en büyük muzdarip olduğum konulardan biri ise SD kart girişi de bu laptopta mevcut. Kasanın sağ tarafında da 2 adet gene USB portumuz var ve toplamda 3 tane USB 3.0 portu bu cihazda mevcut. Laptopun arka kasa kısmından bahsedecek olursak bir tane şöyle Victus ismi konumlandırılmış. Ayrıca kapakta da bakın şöyle çok hoş bir tane bakın Victus ablemi konumlandırılmış. Şöyle bakın şu alt kısımda ise çıkış fanları, egzoz fanları mevcut. Çift turbo fan var bu cihazda. Sağ ve sol olacak şekilde tüm bu çıkışları buradan vermişler. Ayrıca şöyle bakın bir tane de yükseltme koymuşlar. Yani yerden laptopunuz birazcık daha yerden yüksek olacak ve bu şekilde havayı çok daha iyi çekebildiği için de hem işlemci hem de ekran kartını daha iyi bir şekilde soğutabilecek. Aynı şekilde bakın laptopun alt kısmında şöyle bir tane Victus logosu konumlanmış ve sağ ve sol olacak şekilde şurada fanlarımız var. Bu yükseltme ayaklarında gördüğünüz gibi burada tamamıyla büyük bir ve burada da bakın birer tane yükseltme ayakları da bu cihazda mevcut. Evet, tasarımdan bahsettiğimize göre artık bu cihazın içinde neler varmış sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. İşlemci bazında Intel'in i5 12500H 2.5 GHz hızında çalışan 12 core 16 thread'lik 45 Watt'ta TDP değerine sahip bir işlemci bu cihazda mevcut arkadaşlar. Genellikle fiyat performans bazındaki laptoplarda i5'in 12. serisi kullanılıyor. Bu konuda gerçekten fiyatına göre çok daha iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum. Hem oyun konusunda hem de render konusunda. RAM olarak çift kanallı 8x2 16 GB'lık DDR5 4800 MHz'e kadar destekleyebilen RAM'leri var arkadaşlar. Gerçekten bu konuda çok başarılı. Yani laptopta ben özellikle de dikkat ettim. DDR5 olması ve 4800 MHz'de çalışabilmesi benim için çok önemli bir farktı. Ve bu oyunlarda da tabii ki de otomatik olarak sizlere etkileyebiliyor. Bu konuda gerçekten yeni bir teknoloji de barındırması çok iyi. Ekran kartında ise RTX'in 3050 Ti serisi var. Fiyat performans konusundaki en düşük ekran kartlarından biri olduğunu söyleyebilirim. Çok üst seviye böyle oyun performansları bulamazsınız ama gene de en azından bir RTX ve DLSS teknolojisi desteklediği için tüm güncel oyunları sizlere orta, yüksek hatta daha yüksek ayarlarda Gayet göze çarpabilecek, yani 100-200 FPS arasında rahatlıkla oynatabilecek bir ekran kartı. Ve bu ekran kartımızda 60 Watt TDP değerine sahip olan modelde ve burada arkadaşlar biliyorsunuz ki 3050 deniliyor ama burada önemli olan bir de TDP değeri var. Yani kaç wattlık bir tüketim var. Biliyorsunuz ki atıyorum 50 wattlık RTX 3050 Ti de var. 100 wattlık RTX 3050 de var. Burada ise arkadaşlar 60 wattlık bir TDP değerine sahip 3050 Ti bu cihaza konumlandırılmış. M.2 SSD konusunda ise üzerine bir 500 GB'lık M.2 SSD var. Diğerlerinden ayırsan ise genellikle laptoplarda PCI Express 3.0 varken burada arkadaşlar bu M.2 SSD'de PCI Express 4.0 ile geliyor ve 6 GB'lık okuma yazma değerlerine sahip bir SSD'de bu cihaza konumlandırılmış. Oyuncular için çok daha farklı özellikleri var bu cihazın arkadaşlar. HP Omen Studio sayesinde kendinize bir oyuncu profili sunabilirsiniz. Normalde biliyorsunuz ki işte RAM'inizin kullanımı, işlemcinizin hızı veyahut da sıcaklığı, ekran kartınızın sıcaklığı vesaire gibi takip etmek için MSI'nin Afterburner programını kullanmak zorundasınız. Yani anlık olarak izlemek için, ama burada HP'nin Studio sayesinde, yani Victus Studio, Omen Studio sayesinde direkt ekran kartınızın, işlemcinizin sıcaklığını, RAM'in kullanım oranlarını vesaire buradan takip edebiliyorsunuz. Kendinize bir oyuncu profili sunabiliyorsunuz. Ayrıca cihazı oyun moduna aldığınız zaman hem internet kısabiliyor, yani interneti diğer kullanan, interneti diğer çekebilen uygulamaların tamamıyla bitiriyor ve tamamıyla tüm interneti oyuna aktarıyor. Aynı şekilde RAM konusunda oyun moduna cihazı hızlandırıyor ve cihaz tüm enerjisini oyuna harcayarak daha yüksek performans sağlayabiliyor. Özelliklerinden bahsettiğime göre gelin şimdi sizin bu laptopu da bir oyun testi yapalım. 3-4 farklı oyundaki sizlere FPS testlerinden göstereceğim. Ardından bir de bir hoparlör testi yapalım. Ondan sonra da ben size tüm yorumlarımı aktaracağım.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Oyun testlerini izlediniz. Öncelikle bir siz yorum yapmadan ben kendi yorumumu yapayım. Muhakkak siz de aşağıdan eklersiniz. Ben bu arada BIOS ayarlarından zaten RAM'i en yüksek frekansa aldım. Ekran kartı ayarlarında hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Standart kurdum driver'ı. Eksiksiz bir şekilde güncelledim. Onun haricinde hiçbir ayar yapmadım yani Windows üzerinden. Oyun üzerinden sadece en yüksek ayarlar aldım. Alınabilecek en yüksek ayarlara. Özellikle Valorant için bunu söylüyorum. Ama Valorant konusunda biraz FPS'te zayıf kaldığını gördük. Yani 250 FPS, 230-250 FPS arasını aldı. Ben açıkçası evet 3050 Ti'den çok bir şey beklememesi lazım ama ben 1650 Ti kullanıyordum. GTX 1650 Ti. Bunlar ne kadar fark oldu derseniz 40 FPS falan farkı oldu yani. O da 200 FPS'e yakın verebiliyordu. Ve maalesef hani bu konuda biraz zayıf kaldığını söyleyebilirim. Yani beklentilerim benim birazcık daha 300 FPS civarındaydı ama 300'ü görmem çok zor oldu. İşlemcinin de iyi olmasına rağmen böyle zayıf bir FPS alması biraz beni üzdü. Dediğim gibi ama hiçbir ayar yapmadım. Muhakkak ki bu FPS'leri arttırmak için farklı farklı işte kenarları yumuşatma olsun, işte Nvidia üzerinden farklı farklı ayarlar yapabiliyorsunuz vesaire. Ben bunları yapmadım. Yani direkt üzerindeki driver'ı kurdum ve bu şekilde yaptım arkadaşlar. Ben de sizlere doğal bir şekilde sonuçlarını aktarmak istiyorum. Ama onun haricinde PUBG olsun, CSGO'da ve Battlefield 5'te eski bilgisayarıma nazaran çok daha farklı yüksek FPS değerleri gördüğümü söyleyebilirim. Bu konuda gerçekten evet farkını hissettim. Sadece biraz Valorant'ta hayal kırıklığına uğramıştım. Ama onun haricinde gene çoğu oyunda, yani çok çok yüksek ağır oyunlarda en ultra ayarlarda 100 FPS civarını falan görebiliyorsunuz. Daha orta halli oyunlarda ise zaten rahatlıkla 200-300 FPS'leri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Çok daha üst seviye istiyorsanız da muhakkak ki işlemci değil ama ekran kartının biraz zayıf kaldığını söyleyebilirim. Burada ekran kartında işte 3060, 3070 hatta daha yeni nesiller olsun 4060, 4070 gibi laptoplara başvurmanız gerektiğini söylemem gerekiyor. Hoparlör testinde gördünüz, ben bu arada bu cihazın müzik deneyimini çok beğendim. Gerçekten ambiyansa ve yani ortama güzel bir şekilde müziğini bırakıyor ve gerçekten sizi böyle film izlerken veyahut da müzik dinlerken Güzel, hoş bir kalite sunduğunu söyleyebilirim. Ben bu konuda Bang & Olufsen'la beraber çalıştıkları bu ses deneyimini de beğendiğimi söyleyebilirim. Tasarım açısından yorumlarından bahsedecek olursam evet, ekran çerçeve oranı çok güzel. %83'lük bir ekran çerçeve oranı var. Ve gayet de bence başarılı olduğunu düşünüyorum bu konuda. Yanlardan kırparak güzel bir şekilde yapılmış bir ekranı var. Kasanın malzeme kalitesi yani çok uzun ömürlü olmadığını zaten sizlere söylemiştim. Yani plastik kasalar çok fazla uzun ömürlü olmuyor. Burada işte fiyat performans bazına girdiğimiz için maalesef plastik kasa tercih etmek zorunda kalıyoruz. Direkt daha kaliteli materyaller içeren kasalar maalesef direkt fiyat olarak inanılmaz bir seviyede yükseliyor. Ama onun haricinde gene tasarım ve dokusu olsun ve yani şıklığı olsun gerçekten hoşuma gitti. Bu Victus amblemleri falan gerçekten güzel işlenmiş. Eski bilgisayarımdaki yaşadığım giriş çıkış portlarının azlığından dolayı gerçekten bu Victus serisi beni çok rahatlattı. 3 tane tip A portunun olması zaten benim rahatlık, işte mouse'um olsun, hard disklerim olsun vesaire bunlara bağlayabiliyorum. Ayrıca Type-C portu üzerinden uyku modundayken şarj desteği de var. Aynı şekilde DisplayPort desteğini de burada Type-C üzerinden yapabiliyorsunuz. Ekrana hem görüntü yansıtıp hem de bu cihazı şarj edebiliyorsunuz. Bu konuda gerçekten Type-C portu çok daha kullanışlı bir hale getirmiş. 1 gigabitlik bir Ethernet portunun olması zaten ülkemizde bulunabilecek maksimum Ethernet'i de rahatlıkla bu bilgisayara aktarabiliyorsunuz. Ayrıca Wi-Fi 6 destekliyor bu cihaz. Ben onu da bahsetmiştim, atlamıştım, onu da sizlere tekrardan bir değineyim. Wi-Fi 6 sayesinde zaten hızlı bir Wi-Fi kullanabiliyorsunuz. Bluetooth'un 5.2 sayesinde bağlı Bluetooth cihazlarınızı vesaire kullanabiliyorsunuz. Bluetooth üzerinden dosya aktarıp alabiliyorsunuz. Oyun performansı konusunda çok üst düzey bir oyuncu olmadığım için de bana fazlasıyla yettiğini sizlere söyleyebilirim. Bu konuda hani ben şimdi muhakkak ki oyuncu arkadaşlar aşağı yorumlarını yazacaktır. Benim için de yeterli bulduğumu söyledim zaten. Bir tek Valorant konusunda biraz zayıf kaldığımı söylemiştim ama onun haricinde bana yetiyor yani. Ben fazlasıyla zaten oynadım. Çok fazla oyun oynayan biri değilim. Günlük olarak oynadığım oyunlara fazlasıyla yetiyor. Özellikle render bazında soruyorsanız, yani ben biliyorsunuz ki bu videolarımın kurgusunu bu bilgisayarda yapıyorum. Eski bilgisayarıma nazaran çok daha böyle bir %30 ve %40 bazında bir hız yaşadığımı söyleyebilirim. Onda bir AMD Ryzen 7 4800H GTX 1650 Ti'lik bir sistem kullanıyordum. Ben videolarımı Full HD bir kamerada çekiyorum. 4K render almıyorum ama 1080p'de normalde ben renderlarımı eski bilgisayarımda 3,5 ile 4 dakika arasında bir sürede alıyordum. Bunda ise arkadaşlar 2,5 dakikada, yani 2,5 dakikayı görmüyor bile çoğu zaman renderlarımı rahatlıkla alabiliyorum. Bu konuda bayağı hatta %50'ye yakın bir hız konusunda tasarruf sağladığımı söyleyebilirim. Fiyatına nazaran yorumlayacak olursak da, yani bir genel değerlendirme alacak olursak da ben bu fiyatı rahatlıkla hak ettiğini düşünüyorum. Tabii ki de ben sizlere bu cihazın bir uzun kullanımını da yapacağım. Yani uzun bir testini yapacağım. Artık elinde ne kadar kalırsa 1 sene veya 2 sene sonra bunun kullanımından da bahsedeceğim. Çok ufak da bir bilgi ekleyeyim sizlere arkadaşlar. Eğer iç donanımından bahsetmeniz diyen arkadaşlar olursa da ufak bir videoya not olarak ekleyeyim arkadaşlar. Üzerinde bir tane M2 portu var. Bir tane de SATA HD portu var. Yani isterseniz bir SATA SSD takabilirsiniz. Ayrıca bir tane de M2 portu yükleyebilirsiniz. Yani üzerine zaten bir tane dahili var. Bunu 1 TB'a kadar yükseltebilirsiniz. Aynı şekilde 1 TB'a kadar da SSD güncelleyebilirsiniz ve toplamda bu cihazın hafızasını 2 TB'a kadar yükseltebiliyorsunuz. RAM desteği konusunda ise bu cihaz 32 GB'a kadar RAM destekleyebiliyor. Üzerinde şu anda 8 8 16 var ama siz isterseniz bunu 16 16 32 olacak şekilde yükseltebilirsiniz ve bu şekilde performansı daha üst seviyelere çıkarabilirsiniz. Evet arkadaşlar, HP Victus 16 laptop incelemesinin sonuna geldik. Bana destek vermek isterseniz videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.